Görünüye hazır mısın?
Emin değilim.
Bu kız hala kalkmadı mı?
Sanırım ısıracak bir şeye ihtiyacım var.
Olmaz. Bahar pilici olduğum zaman giyerdim.
Aa, kapıyı çalayım,
Yaşlanmadan önce mi demek istedin?
Dikkat et.
belki açar.
Biz kümes mankenlerine bahar piliçleri derlerdi.
Aa,
Bu çok güzel. Adı Rhoda Chesterfield mı?
uf, açmıyor. Şuraya bakayım.
Hayır, Evelyn Norman. Bir yaz kampında tanıştık. Şimdi New Jersey.
Hala uyuduğuna inanamıyorum.
Biliyor musunuz Bayan Chesterfield? Ben
Sonra bir kertenkele sığınağına bağış yaptım.
İyi ki, <clears throat> iyi ki anahtarım var.
Onlara evlat edindiğini asla kendi vermeyeceğini biliyordum.
Sonunda.
Herhalde o...
Uyansana. Of, ne? Ne istiyorsun yine?
Terliyorsun. Klasik kıyafetlerde terlenmez.
Hadi git elini yüzünü yıka. <clears throat> Ben bir prensesim, bana emir veremezsin.
Umarım gerçekten akraban değildir.
Ben de kraliçe olmak üzereyim tatlım. Sen istesen de istemesen de. Ah. Bu kızdan bıktım.
Acele edelim.
Deniyor. Peki bu onları ısırık olmaktan çıkarır mı?
Bana sürekli emirler yağdırıp duruyor. Of.
Tamam.
La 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 la. La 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 la. Güzel bir duştan sonra. Uuu, dondum dondum. Bir silineyim.
Bu muhteşem Chesterfield kertenkele sığınağına hepiniz hoş geldiniz.
Ah. Of oh. Çok rahat. Şimdi elimi yıkayayım.
Evet.
Oh, sonunda.
Pekala, ya buraya ya da yine.
Oh.
Yani daha fazla beklemeden.
Hey, senin orada ne işin var? Sana ne? Sen şansını zorluyorsun.
Kertenkele cenneti.
Hemen oradan iner misin? Hıh. Bir büyüğünle böyle konuşamazsın. Yiyorsa gel ve indir beni.
Televizyon.
Aa evet, konuşurum ve gelip seni indireceğim canım.
Chesterfield kertenkele öldürüyor. <gasps> Ona kitap atmaları gerek.
Bekliyorum.
Çok canını yakacak kocaman bir kitap.
Bekle. Aa! Al sana al.
Ama sen niye gözden kurtulmuşsun?
Ah. Git şimdi, hazırlanmam lazım.
Medyaya deneç verdim ve yanlışlığı düzeltmeyi başardım. Siz alışıyor musunuz?
Memnuniyetle hanımefendi. Git.
Neden yavru kertenkeleleri incitmek kadar kötü bir şey yapacağımı düşündünüz?
Uf, nefret ediyorum şundan.
Söyleyin.
Kraliyet tacım nerede? Evet, çok tatlı oldum. Dın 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 dın.
Korkunç biri. Ona nasıl katlanıyorsun? O benim annem.
Ah, telefon çalıyor. Dın dın.
Usta bir evde olsun ki.
Alo.
Bunu hiçbir de söyleme.
Alo kızım. Aa, baba bir şey mi söyleyecektin efendim?
Biliyorsun bunu söylediğine inanamıyorum.
Kızım dinle, bugün geç gelebilirim.
Sanki onlar seni hiç ısırmamış gibi konuştu.
Ee, aslında...
Tabii ayakkabılarımdaki diş izlerini özlemeyeceğim.
Ne?
Ya da scooter'ı ayakkabılarımı giyerken yakalamayı.
Bugün hiç gelmeyebilirim.
O küçük adamın tuhaf hobileri vardı.
Ne? Of baba, senden nefret ediyorum. Her şeyi benden önemli buluyorsun.
Pekala, şunu çocuk normal tek kertenkele <laughs>
Önemli olan işin değil benim baba. Kızım, eğer param olmazsa sen de olmazsın, ben de olmam.
Bayan Kitty'nin bebekleri annelerini özledi ve yeni arkadaşlarını oynamaya geçti.
Baba, her şey para değil, anla bunu. Anlayınca da beni ara.
Belki daha fazla çekirge gerekecek.
<laughs> İnanmıyorum.
Ve yüz tane...
Alo, alo. Oh, kız çok ileriye gidiyor. <laughs> <laughs> Niye ağlıyor şimdi?
Günaydın.
Günaydın.
Niye ağlıyorsun sen? Sana ne? Sana ne? Çık git odamdan. Lütfen. Çık git.
Yardımcı olabilir miyim?
Hayır, gitmiyorum efendim.
Olabilir. Büyülü anlamına gelen sekiz harfli bir kelime biliyor musun?
Gideceksin. Odamdan çıkıp gideceksin. Defol git lütfen. Seni burada istemiyorum.
Ha, üç harf oluyor. Burada pek iyi değil.
Aslında seni bu evde de istemiyorum. Babamın yanında da istemiyorum. Üvey annem olamazsın.
Kapımıza sabahleyin sinirlenen bir yabancı için oldukça kabasın.
Annem de olamazsın, tamam mı? Çık git. Çık git artık lütfen. Çık git.
Davet falan yok. Binada yaşıyorum. Tony beni kabul etti.
Sakin ol biraz.
Güvenilir göründüğümü söyledi.
Tamam, gidiyorum. Sana da meraklı değilim.
Tony için on dolara altın saat satan adam da güvenilir.
<laughs> Ah, lanet olsun, lanet olsun.
Ben Stuart Zuri.
Sana iyi şanslar.
Tatlım.
Zuri, arkadaşın oynamaya geldi.
Bugün evlensek mi? Hmm, evlenelim lütfen.
Aa, Güzel prenses uykusundan uyanır ve dünyaya içinde yaşayanlara ışıltı ve aydınlık saçar.
Tatlım, bugün olmaz. Kitty'nin de kararını sorma, sormam lazım.
Ee,
Ah, o, o senin, o telefonu senin yüzüne kapatırken senin kararını sordu mu? Doğru, haklısın. Yarın evlenelim. Ay aşkım. Hemen onu ara ve söyle. Hemen hemen hemen. Tamam. Alo. Yine ne var? Kızım, e, sana bir şey söyleyecektim. Evet, söyle. O kadın yanındaysa hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Kızım, biz evleniyoruz. Ne? Yo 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 yo. Evet kızım, evleniyoruz. Sen istesen de istemesen de. Dıt.
ona iyi davranmalısın.
Hadi gidelim hayatım.
Senden bahsetmedik.
Ona inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs> Otur.
İnanamıyorum.
Günaydın Zuri. Geçen hafta lobideki büyüleyici karşılaşmamızdan ben...
Bari şu albüme bakayım da anılarımızı hatırlayayım.
Tek söylediğim ayakkabına tuvalet kağıdı yapıştığıydı. Zuri, umarım ilişkimde Stuart'ı...
Ne güzel günlerdi onlar.
Bizim bir ilişkimiz yok. O benim tırnağım olamaz.
Zuri, bir kız asla böyle bir şey söylemez. Biz bunu düşünürüz ama söylemeyiz.
Hayır, o haklı. Ama hayal kurmak serbest. Ben de yapıyorum.
Oo, çok
Çok güzel anılar ama artık bakmak istemiyorum.
Bunu yaptığına inanamıyorum. Yine o duvarın üstünden yanlışlıkla düşerse bu senin suçun.
Çünkü asla öyle bir şey olmayacak bir daha. <laughs> Neden ki? Neden ben?
Çocuklar, biliyor musunuz bize şahit gerekebilir.
Onunla olan anılarımı düşünsem daha iyi olacak.
Hayır, izlemeyi planlıyordum. Hayır, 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 hayır.
Babacığım, seni çok seviyorum. Ben de seni tatlım.
Acele etmeyin.
Sonsuza dek beraberiz.
Bertram ve ben moda aşçılık adında bir yarışma izleyeceğiz.
Baba, biliyorsun. Benim okulum var.
Bertram'la yarışma kelimelerini aynı cümlede duyacağım aklıma gelmez.
Müzik okulum. Kızım, o okulu bırakmanı istiyorum lütfen.
Çocuklar, izleme salonu paylaşmanın bir yolunu bulun, tamam mı?
Baba, hayır. Lütfen bana destek çıkman lazım.
Pekala, adil bir çözüm arayalım. <laughs> Büyük ekran bizim olacak.
Kızım, senin de annenin izinden gidip orada ölmeni istemiyorum. Baba, böyle deme.
Hey Tony.
Nasıl diyeyim kızım?
<laughs>
Stu, beni biraz rahat bırak.
Baba, benim bir annem yok.
Sadece tek bir gölge istiyorum.
Kızım.
Gözlerim kan rengi.
Bana üzüldü o günler. Annemin ölümü.
Gözlerim Hudson Nehri gibi parlıyor.
<laughs> Her şey art arda gitmek zorunda mıydı?
Bil bakalım ne oldu. Tesi tişörtleri yaptırdım.
<laughs> Dın dın.
Biz, Tony ve Jesse.
<laughs> Bu ses ne ya? Yine mi?
Harika görünüyorsun.
Çok heyecanlı. Nihayet finale gelmeyi başardık.
Evet, bu gösteri benim moralimi düzeltecek. Çok eminim.
Süper modeller cesurca kızartıyorlar, çeviriyorlar ve pişiriyorlar.
<laughs> Dın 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 dın. Mesaj geldi.
Evet.
Bu kadar yeter. M M A'yi izleme sırası bizde.
Bu mesaj da ne böyle?
Senin sersem yemek programından sıkıldım.
Babamdan. Ne?
Tanrıların yapmalarını istediği gibi büyük ekranda izleyebil öğrenmemeye çalışıyorum.
Hayır olamaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Peki, boyu beşinci roundda A B D'ye kazandın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölüm ee, yeni bölümümüz altı beğenmeden sonra gelecek. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bu hiç hoş değil Emma. Komik ama hoş değil.
Ha, bu arada <clears throat>
Jesse, Stuart'tan nasıl kaçabileceğimi öğrendim.
bir duyuru.
Tabii ki saklambaç oynayarak.
Bu bir istek videoydu ve Selin Yazıcıoğlu istemişti.
Üç, dört, beş.
Devamında daha heyecanlı olacağını bil Selin.
Şimdi tam zamanı.
Hoşçakal.
Kaçamam.
Zaten yaşadığımız yeri biliyorum.
Fragman.
Bilirsin.
Aile, aileni tanışmak...
Aa, nefes nefesesin ve orada öylece duracak mısın? Birlikte bir spor salonu yapmamız gerekiyor.
Yirmi. Ama istedin herhalde değil mi?
Stuart yapmalıyız.
Merhaba komşum. Evi hak ettim ben.
Görüşmek üzere. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Abone olmayı yine unutmayın.
Vay canına, sizden bir şey öğrenebilirim.
Hoşçakalın.